Baksana. Ha o Prison'du lan benim baktığım yer.
<laughs>
Ananı avradını beynim döndü.
Buradayız. Merhabalar. Ben şu kapıdan giriyorum.
Özür dilerim ama aynı yere niyet etmişiz.
Ta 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 ta. Kamuflajı bulduğunuzda alın ha. Ne bıraktın lan burada? Ace bırakmış.
Mermi arıyordum. Çanta arıyordum. Mermilerimi de çaldılar.
90 tane mermi varmış bunun zaten.
İki silahım da 7.62.
Bak benim Ace'in zaten kaplaması varmış. Ama senin Ace'in kaplamasıymış bu, pardon.
Teşekkürler Türkiye. Şunu. Aha susturucu. En çok ihtiyacım olan şey. Ha ben yakın mesafede sürekli dürbün açıyorum.
<clears throat> Ne gibi mesela?
Yani mesela karşı karşıya geliyoruz ya adamla.
Ha.
Ben dürbün açıyorum direkt. Burada 4x falan var, lazım değil mi?
Bundan mı bahsettin? Şükrü abi.
Oğlum.
Oğlum çıksana lan. Yemin ederim yolda karşılaşıp da geçemeyen teyzeler var ya. Onlar gibi olduk.
Evet. Evet yaz.
Araç kamuflajı buldum.
Tamam anladım. Ne işe yarıyor peki?
Araç kamuflajı.
Arabayı saklıyor. Prison ne alemdedir acaba? Bende bir tane kit var. Başka bir şey yok.
4x'i olmayan buradan alsın.
Aşağı şeye mi gitsek? Aha dolu lan ora. Aha ses duymaz.
Ne oluyor lan öyle?
Burası dolu. Lan Sülo.
Değil mi?
Beni Sülo ürkütüyor zaten. Sol evler de dolu. Yo. Sol evler boş.
556 var mı ya?
Şuraya attıydım ama.
Evet.
Dur bakayım bulayım.
Ben M24 oynayacağım ya.
Burada var abi.
Burada bir sürü şey var. 5 762 bıraktım.
Aa, dörtlü arabayı gözümün önünde çaldılar lan.
Burada da var. 100 tane. 100 tane var.
Buggy geliyor aşağıdan.
O sonra sen mi işaretledin?
Hı hı.
Selamünaleyküm.
Ben nerede?
Aleykümselam.
Tamam.
Aleykümselam. Abi burada gel yanımda.
Abi ne yaptınız?
İyi sen ne yaptın?
PUBG kilo.
İyi yan.
İyi ben de. Doom'un yeni oyununu oynuyordum da. <sighs> Oyun çok iyi abi.
Bak yanındayım gel.
Oyun çok iyi abi. Yayın açsam izleyebilir misin?
Hayır.
Neredesin?
Meşe nerede? Ben çıkıyorum üstte ya.
Kanka dışarıdayım ben zaten, adamlar da burada.
Nereden çıkıyoruz oraya?
Geliyorum arkandan.
Aa, evin içinde adam. Güzel yedirdim ha. Ulan. Head yedi o ya bir tane. Canı götünde atıyor. Şuraya girsene aşağıya oğlum. Buggy. Dolanıp duruyorsun kulübenin yanı.
Aa, oğlum hazır havadayken şu arabayı alalım ya.
Ya şuraya ben gidiyorum.
Ya oğlum.
Sen git arabayı al.
Amına koyayım korkuyorum o loot yiyecekler diye.
Niye geldin o zaman? Arabayı alsana oğlum.
Oraya kadar gelmişti. Anahtar zaten sende amına koyayım.
Lavuk. Bana diyor benden çok sen korkuyorsun mübarek.
Loot çıkmıyor ki oradan. Niye savaşını veriyorsunuz?
Nereden biliyorsun çıkmadığını?
Adam akıllı çıkmıyor ki.
Yok, gayet iyi çıktı yani. 6x var.
Ha, alan geliyor.
Altıyı ben alayım ya.
Sisim lan.
MK var burada.
Yok. Sis aldım. Şunu basayım. Uzun şarjör lazım bana bir tek.
Artı bir. Bende de yok. Ben şey yapayım şu arabayı alıp geliyorum.
Oğlum ben ciddi aldım zannediyorum. Kim aldı lan onu?
Ben de sen aldın sandım ama. <laughs> Ben almışım.
Vay hain ya. <clears throat>
Harbiden ha. Sen aldın sandım ben onu.
Ben de ben aldım zannediyorum zaten.
Onu bıraksanız da bize alsanız keşke.
Biraz arabamız mı var?
Evet orada dikileceğine yürü alana doğru.
Motor vardı oğlum.
Yürüyor.
Önümüzde motor vardı.
Hala eve girmeye uğraşıyorlar ya.
Eve girmiyoruz. Alana gidiyoruz abicim.
Araba bu tarafta ama. Ne tarafa yürüyorsunuz? Süleyman otoya basmış gidiyor ama.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Köprü var arada.
Dur bir dakika.
Lan binsene.
Ya bin amına koyayım ben sana anlatacağım bin ya. Adam varken olmuyor.
Arkadaş ya. Derse gidiyorsun oğlum.
Bunu şaşırttılar ama.
Lan dur. Gazla gazla.
Ya abi. Oğlum çok niye anlamadım amına koyayım ya.
Direkt karşıya gaz. Son
Bilmiyorum, hiçbir şey demiyorum. Atla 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 atla. Oh. Ölüyordum lan.
Şimdi de ben onlara musallat olacağım.
Gemiden sıkıyorlar galiba.
Yok ya, şu hangarların oradan.
Hangardan sıkıyorlar. Gördün mü?
7-1. Şurada.
MK'nın şey Dragunov'un mermi gitmiyordu.
Benim SKS'nin mermisi gitmiyor ya, adamların mermisi gidiyor.
Adam şurada yüzüyor bak.
Bir tanesi de onun hemen üstünde. 7-1.
Ah ah, gemi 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 gemi.
Buggy. Buggy buggy. Yo, arkamıza motor geldi. Üstümüzde.
Sağda biri var da.
Adamlar gemiyle geliyor.
Nasıl gemiyle geliyor lan?
Basbaya.
Motor üstüme geliyor. Araba geldi.
1-7.
Yedi bir tane ha.
Ondan yedi. 24 attı.
Araba gidiyor. Yanına doğru. Bomba attı. Evet, SV'de
Helal.
Oley!
Helal.
Aa, tekneyle geliyorlar solunuzda.
Günaydın.
Allah Allah.
Oğlum arkadan da arabalar geliyor.
Bir tanesi.
Ne yapacağım?
Çıktılar galiba ya.
Yere düşen nerede?
Karadalar şu anda.
Buradayım.
Biri deniyor mu?
Biri bana mı sıkıyor?
Ben sıkıyorum herife de.
Şurada tekneyle geziyorlar, hala çıkmadılar karın.
Aynen gördüm ben de.
Benim Biden nereye düştü lan?
Arka tepemiz doldu.
Alana gitmemiz lazım.
Abi bak.
Evet, bir saattir ondan bahsediyoruz zaten. Sülo yanlış yere gitme, bu tarafa gel.
Bak tam şurada. İşaretimde.
Yürü yürü gidelim. Çok ses yaptık.
Öldü zaten ya.
Öldü de kill gelmedi bana.
Süleyman abi dikkat et, bak adamlar orada ha.
Araba. Soldan araba geliyor. Biraz solumuzda araba var.
Geldim bak, bakıyorum. Bakıyorum.
Ağaçlarda dur da. Geldi.
Geldikleri gibi surprise yapacağım. Ulan bomba çekti.
Ulan nasıl ya? Abi hep benim kill'i çalıyorsunuz ha.
Araç geliyor.
Evet gördüm. Biraz o arabaya dikkat.
Aa buradan da
Ha?
adam geliyor bu tarafta.
Solda gördüm.
Düşme düşme.
Tepede.
Alana giriyorum.
Düşme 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 düşme.
Gel bana, gel bana.
Alana gir, alana gir. Deniyorlar.
Ay ananı satayım, adamı aldım da araba geldi. Ay.
<laughs> Arabaya düştü.
<laughs>
Ölmesen tutardık da.
Adam öldü mü arabadaki?
Bir baygın var.
Aha, Bekşah.
Öldürdüm.
Bunların arkadaşıymış lan o.
Ha.
O zaman öldü.
Ama biri daha sıktı.
Evet.
Birileri atladı dayı.
Kit almam lazım.
Evet, biri atladı. Yeni doğdu adam.
Ulan uzatılmış varmış bunda ya.
Kanka onu bunu boş ver de alana girmemiz lazım.
Adam şurada.
Buggy geliyor.
Mavi değil mi?
O evde. Hem o evde hem pembe evde hem beyaz evde. Sağda solda.
Solumdan buggy geliyor.
Buggy durdu.
Durmadı ya. Aa, drop iniyor lan.
Ben şu an alandayım.
Ha evin içinde gördüm.
Bilo sağ üstten de sıkıyorlar.
Çok inceden sıktım. Adam ama şuradan ağacın oradan sıktı ha.
Pembe de vardı ama. İki kişiydi ben.
Yok ya, adam burada yatıyor ya önümde bir yerde.
Oğlum sen sarı mark mı senin?
Aha. O sıktı, arkadaşını vurdu adamın.
Şuradan arabayla geliyorlar. Buggy ile geliyor.
Düşme lan.
Oğlum düşme diyorum da. Kalk artık ateş et oradan. Adam yattı yere Sülo tam şurada yattı, işaretinde yattı. Sağa doğru sürünüyor.
Beyaz sağda.
Bomba sallıyor. Öldü lan, bomba yanına düştü. Gitme. Tut. Beni tutsana oğlum.
Canı bir. Tamam, o da öldü. Arka temiz. Geldim, kurtarıcım
Karşı
İnşallah bizi
meleğiniz.
tepe var.
vurmaz.
Arka tepemiz var. Arka tepemiz.
Bunlardan kit çekmem lazım. Yemin ederim hiçbir şeyim kalmadı.
Birini şurada, birini şurada.
Oh, uzun şarjörü var.
Alan bizde ha. Karşı tepeyi yaklaştırmamamız lazım.
Diğerinin kiti duruyor mu lan? Şey, kaskı duruyor mu acaba?
Şurada sis var. Sağ aşağıdan da sıkıyorlar. Kanki yerimiz çok iyi. Burayı salmazsak oyun bizde. Boost'unuzu fırlayın abi.
8'e attım, 6 aldım.
Son boost'u basıyorum.
Sisiniz var mı?
Bende hiçbir şey yok.
Ben de
Kiti olmayan varsa burada 7 tane kit var.
Var da boost yok. Hadi at lan bize. Atla.
Kanka adam
Nerede abi?
karşıda head yedi düşmedi ya. Ağacın arkasına gitti.
Turuncu mu?
Sağ aşağı. Hı. Sağ tarafına doğru gitti. Karşıda bir yere bakıyordu. Aa, sağ tarafta aşağıda.
Şurada kaya var.
Baydım. Kilini çektim.
Tamam, buggy geliyor. Solda buggy. Bize kafa atacak.
Üstümüze geliyor direkt. Aşağıda duruyor.
Oo.
Linex var karşıda.
Linux'e düşmeyin ha.
Altta adam var.
Buggy'yi gördüm. Buggy'yi gördüm.
Altta.
Aşağıyı sokma. Sinan aşağıya sokma oraya.
Lan. Drop'u alıyor piç.
Açıkta da durma ha.
Göremiyorum ki.
2 ve Aa şurada ağaçta. Sarı mark. Çok iyi.
Solumuzda adam var.
Bir kişi mi kaldı?
İmdat kalkanı fişeğini ben attım. Yok, biz 302 kaldı.
3 ve 2. Aa öbürü de öldü.
Neresi tam iki kişi?
3 ve 1.
O da drop'un orada.
O öldü lan.
Sürünüyor. Sürünüyor. O sürünüyor. Aa, ağacın arkasında mı lan?
Bir tane yedi. Oğlum alan adamda ya.
Ölü mü la o?
Lan bombalar. Ulan orada. Aha.
Aha kaçıyor.
Ne tarafa kaçıyor?
Bug'in arkasında. Bug'in arkası.
Helal. Oh.
<clears throat> Yarram üzerime geldi.